Anılar kayboldu bak, attın her adımda savruldu gönlüm öyle fırtınanda. Gün görmeden umutlar yeşerir mi? Bilmeden gurur yere serilir mi? El kalbim sevilmeden sevilir mi? Bitti desen de söyle, vazgeçer mi? Galipsiz nasıl rahat ediyor içim, yüreğim elinde kaldı paramparça veda. Beni hapsediyor sana ne bıraktın gözlerimde yaştan başka.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Kalpsiz nasıl rahat ediyor içim.
Ha? Turluyorum. <laughs> Video da ha.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Video açık. Hadi gidelim ileri doğru. Ne yapıyorsun lan Harun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Dikkat et otobüse. Buralara dikkat edin bak, her yerden insan çıkıyor aralardan. Ya Harun, şu çamurlu bana hediye et ya.
Daha yeni aldım.
Yok ben zaten söyleyeceğim AliExpress'ten.
Abi şöyle güzel ya. İşe yarıyor.
Nasıl olmuş?
Sıçratıyor mu o? Güzel olmuş.
Beki değiştirdim ya ben, su geçirmez yaptım.
Sen parayı bulmuşsun.
Plexi kırık EY4 ile kırık CarPlay'leri falan hepsini yenilettirdim.
Eskisi de böyle bir şey senin.
Daha kırık yok hiç. Hepsini yaptırdım. Oğlum şu benim rekoru hala kıran yok. Nasıl olacak?
Yok oğlum yapamıyorum.
Rekor kaç biliyorsun değil mi benim? 9.28.
Ben uğraşmıyorum öyle şeylerle.
Ya uğraşsan da yapamazsın zaten oğlum.
Allah Allah.
Çok zor. İnan zor bak, bu adam biliyor. Ha? Bak bak şov yapıyor ya. Oğlum kamera kayıtta, millete kötü örnek olma lan. Ellerini bırakıyor ya. Orada bir çukura denk gelse.
Ben de vardım öyle.
Ya ileri doğru gidiyordum ben de bir video falan çekerim diye. Kamera açık zaten de. Cihazın videosunu sahilde çekecektim ben. Sizinkileri de çekerim olmazsa. Bekle, yaya yol ver. Ah ah.
Biz de Beykoz'dan geliyoruz abi.
Nereden?
Beykoz Üniversitesi'nden geliyoruz.
Ha iyi.
Okuluna gitmiştim abi.
Grupta da hiç sesiniz çıkmıyor.
Peki.
Oğlum piste gidip gitmemen çok önemli değil ki. Grupta da sesiniz.
Konsultat bir şey olmuyor.
Ha?
Konsultat bir şey olmuyor. Bir şey yapmıyorum ki ben.
Yok oğlum, bir selam bile vermiyorsunuz. Selamun aleyküm bile demiyorsunuz. Öldünüz falan zannediyorum bir an.
Şeyler özelden yazarım ya. Bazen grupta yazınca kimse bir şey yazmıyor.
Ne oldu, sen satacaktın, bir şeyler yapacaktın.
Neyi? Ha.
Bu. Ne? Oğlum niye satıyorsun boşu boşuna ya?
Ha ben arkadaşım ki ya.
Boşuna satıyorsunuz abi şu cihazları.
Konvoy mu diyorsun abi?
Ha?
Konvoy mu diyorsun?
Yok bu.
Ha, ben de satıyorum arkadaşıma.
Sen kendi malını satmıyorsun ama. O kendi cihazını satıyor. Kendi bindiği cihazı satıyor yani.
Yok satar yani ben dedim istersen sana işte benim
Yok abi, niye satıyorsunuz cihazları boşu boşuna yani? Ha? Ya Allah aşkına ne motoru ya? Benim kaç tane arkadaşım motordan geri döndü bir daha ya.
ENF çekiyorum.
Neyse yani yine de kendi tercihi, bir şey diyemem de. Şey yapalım. Ben şu sahilde cihazı videoya alacağım da istiyorsanız siz de çekin. Kim bana far yakıyor ya? Manyak. Oğlum niye basıyorsunuz lan? Yok, yarış yapmıyorum ki ben. Çok tehlikeli gidiyorlar abi ya. Tamam ben de aradan bazen giriyorum ama bu kadar sıfır gitmeyin ya. Harbiden var ya. Ben basmıyorum. Bassam. Döner döner. Ya scooter biniyorlar diye atlıyorlar her yere ya. Bir yol vermiyorlar.
Oğlum niye basarak gidiyorsunuz? Ben bir bassam ikiniz de iptal olursunuz bak.
Yok, ben Harun'u kovaladım.
Yok.
Ne? Niye?
Hayır diyorum ki sahilde video çekeceğim.
Ben de onu söylemeye gittim zaten.
Sahil bitti. 3 defa söyledim lan. Basacağını bir dinle beni. Ha? Yok dönmeyeceğiz. Yola çıkacağız şuraya. Şurada denize karşı video çekeceğim. Şuradan geçelim gel. Ne yapayım ya? Tövbe estağfurullah. Yol da yok. Çıkamıyoruz daha yani. Yol da yok. Ha, şurada çıkalım. Ha tamam, burayı iyi. Tamam burada çekeriz.
Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha ponto treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.